Evet arkadaşlar, herkese İguazu Şelalesi'nin Brezilya tarafından selamlar. Biraz önce Arjantin tarafından terminalden bindik. Çok kolay bir şekilde sınırdan geçtik, köprüden. Zaten sizi şeyler görmüyorlar bile, gümrük memurları. Neyse işte artık adamlar ne diyorsanız. Şoför alıyor pasaportlarınızı. Direkt bir kart veriyor size. Karta işte nereden geldiğinizi, nasıl ayrılacağınızı falan dolduruyorsunuz. Ve direkt buraya size kapının önüne kadar getiriyor. Buradan da otobüse binip şeye gidiyorsunuz, İguazu Şelalesi'ne. Hatta size haritadan üzerinden birazcık göstereyim isterseniz. Şimdi biz şuradayız. Şöyle şuraya kadar gideceğiz. Otobüsle gidiliyor. Buradan zaten bileti komple alıyorsunuz. Yani hem giriş için hem otobüs için. Ayrıca locker'lar da var. Onu da göstereyim size az sonra. Hani çantanızı falan nereye koyacağınızı görmeniz için. 57 peso ödedik. Brezilya para birimi. Peso muydu neydi unuttum gerçi. Arjantin'de peso vardı ya, biraz önce daha oradan yeni geldik. Daha para birimine alışamadım. Tamam, 57 oraya ödediniz. Sonra 30 da şeye ödeyeceksiniz, locker'a. Çok büyük locker'ları. 2 tane hatta 3 tane çantası var. Hiç sıkıntı olmasın. Onu da göstereyim size. Oradan çıktınız. Hop buraya geldiniz. Oradan size şey verecekler gişeden. 30 peso verdikten sonra bunların anahtarları var. Şeyleri anahtar değil de böyle küçük böyle para gibi çipleri var. Onu böyle bunun içine açacaksınız. Tamam mı? Şuraya atacaksınız. Kapatacaksınız. Kilitleyeceksiniz. Çat anahtarı alacaksınız. Ama bir kere yapma hakkınız var. Haberiniz olsun. Bundan sonrasında artık gezersiniz herhalde. İguazu'ya buradan şeye bineceksiniz, otobüse. Gezeceğiniz. Havalimanı zaten bunun arkasında hemen. Orayı da anlatırım. Daha biz gitmedik ama muhtemelen şu an taksi, otobüse bir şey binip gideriz diye düşünüyorum. Ve İguazu Şelalesi'nin Brezilya tarafının turu başlıyor.